Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için abone olup beğeni atmayı unutmayın. Yazarsanız da teşekkürler, sadece yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Burası Kazanç Sistemi kanalı. Ben de her zaman söylediğim gibi veri bilimciyim. Tamamen yapay zeka ve artık hesap sistemini bu sisteme tamamen artık geçtik arkadaşlar. Yeni sistem çalışmalarında biliyorsunuz ki yeni başladık. Yeni başladığımız sistemde şu an gayet iyi gidiyor. Denemeler vesaire tamamen yenilenme aşamasında. Videonu dikkatle dinleyin ki arkadaşlar kazanç sistemleri daha iyi anlayın. Ve biliyorsunuz ki her zaman önemli bilgiler veriyorum İddaa ile alakalı. Şimdi hafta sonu biliyorsunuz ki arkadaşlar yine maçlarla alakalı genel olarak bir sağlayıcı sorunu oldu. Maçlarda gol oluyor, goller geri gidiyor. 2 gol oluyor, ikisini siliyorlar, bir gol kalıyor. Maça ulaşamıyorsunuz. Bakıyorsunuz başka platformda maçın skoru farklı, burada farklı, kendi sitesinde farklı. Yani hangisi doğru olduğunu kestiremiyorsunuz. Tamamen saçmaladılar artık. Tamamen diyorlar ki veri sağlayıcı firma ile alakalı, bizle alakası yok diyorlar. İşin içinden çıkıyorlar. Veya Spor Toto teşkilatı atıyorlar. Oraya sorun diyorlar. Oraya arayın diyorlar işte vesaire. Yani orada da zaten biliyorsunuz ki hiçbir şekilde cevap alamıyorsunuz. Saçma sapan şeyler yapıyorlar. Şimdi yeni olarak arkadaşlar her saat başı bir tane maçı daha önceden de söylemiştim. Şikeli bir maç oluyor. Şimdi şöyle bir şey yapmışlar. Son 15 günü incelediğimde her saat başı başlayan bir maçın işte gol oranı fazla olan takımlarla ilk sıraya koyuyorlar arkadaşlar. Birinci sırada, yani her saat başı başlayan ilk maçta arkadaşlar ilk maçı hiçbir şekilde hiçbir zaman oynamayın. Son maçı da oynamayın. Son maçı dediğim mesela aynı saatte örneğin diyelim ki bugün ne var? Örneğin sizlere örnek söyleyeyim. Gol oranından bahsediyorum arkadaşlar. Gol oranıyla alakalı diyorum. Mesela işte İsveç Superettan karşılaşması liginden 3 karşılaşma var örneğin saat 8'de. Bu karşılaşması mesela gol oranı en fazla olanları sırayla böyle ekliyorlar. Eklediklerinde arkadaşlar ilk zaten ona oynadıkları için herkesin bakıyorlar gol oranı fazla, ev sahibi atmış, deplasman atmış, oynuyorlar. Bu arkadaşlar Örnek veriyorum, birinci maça oynamıyorsunuz. Sonuncu maça da oynamıyorsunuz. Mesela 3 tane aynı ligde, bahsettiğim ligde maç var. Burada gol oranı olarak ikinci maçı oynayabilirsiniz. Yani burada Örebro ile işte Osters maçını oynamayın diyorum. Örneğin Los Carana karşılaşması ortada, yani ikinci maç olarak onu oynayın diyorum. Çünkü maç sıralamasına göre şu anda işte 8'de bu karşılaşmalar var. İşte bu tamamen örnek arkadaşlar. Yani oynayın dediğim bütün genel bültenle alakalı söylüyorum. Bu maçları oynayın demiyorum. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Mesela onun devamında da maçlar varmış. Onları görmedim. Onun devamında da İsveç 2, İsveç 1, Güney Ligi, Kuzey Ligi, onlarda da var. Bunlara da işte dikkat edin. Mesela 8'de başlayan karşılaşmada örneğin 3, 4, 5, 6 tane karşılaşma var. Burada dedim ya arkadaşlar, burada ilk sırayı oynamadınız. Mesela Örebro'yu oynamadınız. En sonda kim var 8'in en sonunda? Yine Örebro karşılaşması var arkadaşlar. O da Kuzey Ligi'nden. Tesadüfe bakın. İki tane bu karşılaşmaları arkadaşlar oynamayın diyorum. İlk ve sonuncu olarak. İşte onun dışında işte onun üstünde olan, altında olan karşılaşmaları oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde örnek verdim. Onun dışında da diğer karşılaşmada da aynı şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Kendinizi zaten bunu ayarlayabilirsiniz. Çok basit söylediğim şey, aynı saat sıralamasında ilk maçları işte oynamayın diyorum. Yani oynarsınız da. Şimdi arkadaşlar genel olarak bugün sizlere tek bir tahminimiz olacak. Bu tek tahmini de istediğiniz gibi değerlendirin. İlk yarı MS olarak da söyleyeceğim. İlk yarısını da söyleyeceğim. Şimdi bu sistemlerde arkadaşlar şu anda çılgın oranda çok güzel kazançlar sağlanıyor. 15. Güne girdik. 15. günde de yeni sistemde de 5. büyük kazancı sağladık. Biliyorsunuz ki genel olarak zaten çılgın oranda işte 20 TL ile 100 TL arası oynanan sistem. Bazı işte kişiler her zaman işte yazanlar veya işte onun dışında üyelikte satın alanlardan ben mesela her zaman söylüyorum, hani fazla kupon çıkıyor. Günlük ortalama arkadaşlar 20 ile 50 kupon arası kupon çıkıyor. Bu yüzden de kupon sayısı fazla. O yüzden de arkadaşlar hangisinin geleceğini yani bilemiyoruz. O yüzden de işte önce 20 TL'den başlayıp daha sonra da 100 TL'den kazandıkça oynayabilirsiniz sabırla, sabır gerektiren bir sistem arkadaşlar. Onun dışında Çılgın X1 üyeliğimizde de arkadaşlar yine full yaptık. Dün de full yaptık. Bir önceki günde. Çılgın X1'de aynı şekilde sistem değiştikten sonra güzel şekilde kazançlar sağlıyor. Onun dışında arkadaşlar gol sisteminde biliyorsunuz ki kampanya yaptık. O gol sisteminde hem yüksek oranlı seviye 1'i hem seviye 2'si ikisi de full çekti. 15 tane 2.5 üst tahmini verdik. Pazar günü 15'te 15 hepsi kazandı. Onun dışında da bütün kombinasyonları tamamı kazandı. Hem üçlü hem dörtlü 20 tane kombinasyon vardı. Tamamı onun da kazandı. Onun dışında arkadaşlar yüksek oranlı seviye 1'de de ilk yarı vardı. Biliyorsunuz ki daha önceden zaten seviye 1 ilk yarıda rekor kırdık biliyorsunuz arkadaşlar. 3 milyon üzeri kazanç sağladık. Bu ilk yarıda da arkadaşlar bu oranları çok fazla olmadığı için bir de sistemde aynı şekilde fazla oynamadık. Tavsiye miktarı da fazla yapmadık. Fazla yapmadığımız için ortalama arkadaşlar işte 800 bine yakın kazanç sağlandı. Kombinelerle birlikte ilk yarı kombineleriyle birlikte yine 1 milyon üzerine çıktık. İki sistemde de aynı şekilde full çekti. Güzel geçti. Bu hafta da yine aynı rekor büyük kazanç sağlanacak. Zaten burada da elimden geldikçe sizlere güzel paylaşım yapmaya çalışıyorum. Üyelerin tahminleriyle buranın tahmini zaten bir değil. Bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Üye olacaksınız, kazanacaksınız. Bu arada zaten yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Hepsini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini dediğim son zamanlarda kazanılan videolardan bakabilirsiniz. En fazla kazanmış, kazanmamış bir önceki videodan gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Gol sistemi, kazanç sistemimiz aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. 5 ila 10 arası kupon gönderimi sağlanıyor. Haftalık 5000 TL'den kampanya olarak aynı şekilde devam ediyor. Yararlanabilirsiniz arkadaşlar. İşte 100 TL'den başlarsınız. 250 TL, 500 TL, 1000 TL gibi ondan sonra da işte daha yükseğe çıkabilirsiniz. Kampanyamız devam ediyor. 5000 TL'den yararlanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar Çılgın X1 seviye 1 sistemimiz var. O da haftalık 20.000 TL arkadaşlar. Onda da 10.000 ödeme yapıyorsunuz. 10.000 de ilk gün kazançtan şeklinde gönderim sağlanıyor. Onda da arkadaşlar 5 ile 10 arası kupon gönderiliyor. Yüksek oranlı oluyor genelde. Onu da işte bahsettiğim gibi onda da 1000 TL'den oynayabilirsiniz. Daha sonra 2500'de 7500 TL arası yapabilirsiniz. Bu şekilde. Onun dışında arkadaşlar çılgın oran var. Çılgın oranda da zaten 15 günde 5. kazancı sağladık. O da haftalık 40.000 TL arkadaşlar. Çılgın oranda haftalık 40.000 TL'de üye olduktan sonra onda da yavaş yavaş işte 20 TL'den başlayabilirsiniz. Oranlar yüksek oranlı devamlı, bir kupon bile gelse yüksek kazanç sağlanıyor. Örneğin Ortalama bastığınız miktara göre atıyorum 20 TL'den oynadığınızda 900 bin kazanç sağlamışsa bunun 5 tanesini düşünün arkadaşlar. 5 milyona yakın kazanç sağlar. Yani 5 tane dediğim 100 TL'den oynadığınızda bu şekilde her zaman ilk başlarda tabii ki 20 TL'den tavsiye olarak söylüyoruz. İlk kazancı sağladıktan sonra zaten sabırla 100 TL'den devam edip kazanç sağlayabiliyorsunuz. O da haftalık 40.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. O üyelik harici rahatsız etmeyin. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Hepsini tek tek kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. O an üye olacaksınız, hazırsınız, üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Hemen bilgilendirmeyi yapıyoruz ve tahmininizi gönderiyoruz arkadaşlar, kuponlarınızı. O kuponlar gönderildikten sonra da aynı anda, herkes aynı anda otomatik olarak gece 12 ile 6 arası kalan gün gün düzenli şekilde sizlere kuponları gönderiyoruz arkadaşlar. Hangi üyelikteyseniz bu şekilde düzenli şekilde oynuyorsunuz. Başka herhangi bir bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. Her zaman biliyorsunuz ki amaç yüksek ve büyük kazanç. Ne diyorum arkadaşlar, her zaman önemli olan yüksek ve büyük kazanç, gerisi önemli değil. O yüzden de kimse ne kadar yaşayacağını bilmediği için de her zaman söylüyorum, her zaman para lazım. Her zaman da arkadaşlar küçük rakamlı paralar tatmin etmiyor. Zaten biliyorsunuz ki hayat pahalı. O yüzden de arkadaşlar yüksek ve büyük kazanç için her zaman amacımız bu. Bu şekilde arkadaşlar her zaman da zaten sizlere bunu söylüyorum. Şimdi arkadaşlar kupon olarak da sizlere bugün 3 farklı kupon önerisi yapacağım. İlk arkadaşlar seçim Hırvatistan-İtalya karşılaşmasından tek maç olarak oynayabilirsiniz. İlk yarı 1 Hırvatistan diyorum. Arkadaşlar ikinci tercih olarak ilk yarıda Hırvatistan kazanır olarak ilk tercihimiz. İkinci tercihimiz arkadaşlar maç sonucu 1 diyorum. Üçüncü tercih olarak da arkadaşlar 1'den 1 diyorum. Sürpriz olarak yani maç sonucu 1'den 1 diyorum. Çok rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tabii ki şu da var. Çok sürpriz seçim arayanlar için de işte 1'den 0 olma ihtimali de gözüküyor ama ona hiç bakmadım ben çünkü Hırvatistan çok rahat şekilde galibiyet sağlayacağı gözüküyor. Gol kuponu da isteyenler olursa arkadaşlar, gol isteyen olursa da ilk yarı 1.5 üst Hırvatistan'ın 2-0 kazanacağını düşünüyorum. Hatta 2-0 skoruna da biraz evvel ona baktım arkadaşlar. 2-0 skoru da 17 oranı var. Gayet iyi. Bu bahsettiğim size seçimleri değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde daha Ne söyleyebilirim? Yani bu kadar seçim söyledim. Arkadaşlar tahminler aynı şekilde aynı hızda devam edecek. Diğer sistemden de aynı şekilde devam edecek. Abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar ne kadar abonelik gelirse, işte beğeni gelirse vesaire tahminler de ona göre düzenli devam eder. Zaten kazanç sistemlerinde de her zaman söylüyorum, buranın tahminlerini, üyelerin tahminleri bir değil. Üye olacaksınız, kazanacaksınız. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Kampanya üyeliğimiz devam ediyor. 5000 TL'den üye olabilirsiniz arkadaşlar. İlk üyeliğimiz biliyorsunuz ki. Onun dışında yüksek üyelikler de var. Biraz evvel üyeliklerden de bahsettim. Aynı şekilde 5000 TL'den kampanyalıdan ilk başta yavaş yavaş kazanmak istiyorsanız başlayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında zaten diğer üyeliklere de bütçeniz varsa da girip daha yüksek büyük kazancı doğru ilerleyebilirsiniz. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bütün kazanç sistemlerinin videoları sabit, kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.